Bir önceki videoda bildiğiniz üzere evimizin boyası tamamlanmıştı. Bazı değişiklikler daha yapıldı son bir hafta içerisinde. Bunlardan bir tanesi de verandamız. Biz demir profilden veranda yapmayı tercih ettik. Daha az maliyetli şu anda ahşaba göre. Üzerine O S B kullandık. Şu malzeme O S B. Onun üzerinde membran var. Onun üzerinde de shingle var yalıtım sağlaması için. Bu tarafta da böyle bir korkuluk. Buraya kadar uzattık. Oranın ayrı kalmasını istemedik. Belki korkulukları da devam ettirebiliriz, bilmiyorum. Ama buraya e, hedefimiz e, bir taş ocak yapmak. Güzel bir ocak yapmak. Onun dışında şimdilik bu şekilde. Bundan sonra yapılacaklar, yerler fayans kaplanacak. İçerisi seramikleri döşenecek. Duvarlar boyanacak. E, banyo yine yapılacak. Banyo bittikten sonra da marangozumuz girecek. Ee, yarın ölçü almaya gelecek hatta. Bütün mobilyalarımızı, dolaplarımızı yaptıracağız. Sonrasında da eşyalarımızı koyacağız ve evimiz kullanılabilir hale gelecek çok kısa bir süre içerisinde. Yaklaşık iki hafta, iki buçuk hafta en fazla bir süremiz daha kaldı diye düşünüyoruz. Sonrasında burada da yaşam başlayacak. Bizim videomuzda betopan koyduğumuzu görenler bize çok yazdı. Dayanıklı olmayacaktır diye. Buradaki ustalarımız da biliyorsunuz sonradan söylemişti. Çünkü demir atkılar aralıklı atıldığı için esneme yapmıştı betopanlar. O yüzden çelik hasır üstüne biz de beton döktürdük. Bunun üzerine de fayans yapılacak. Şu an bayağı bir sağlam. Çok sağlam. Çok güzel olmuş. Üst kata da aynı şekilde beton döküldü. Orayı gösteremiyorum. Bu çok kısa bir sürede evimiz tamamlanacak. Çok mutluyum. <laughs> Balkonumuzun manzarası. Yatak odasının da yerleri tamamlandı. Beton attık. Yine içinde çelik hasırımız var. Bu şekilde. Artık fayansları kaplama işlemlerine başlıyoruz. Yine devamını sizlerle paylaşacağım.